Merhaba. Ee, arkadaşlar çoğumuz biliriz. Eskiden derler ki biz bir öyle bir yeri gezmeye falan gidip geldiğimiz zaman tek dedikleri şuydu. E, yediğin içtiğin senin olsun, bize gezip gördüğün yerleri anlat bakalım. Çünkü yediğimiz içtiğimiz şeyleri anlatmak ayıptı. Gezdiğimiz gördüğümüz yerleri söylerdik ya da yediğimiz içtiğimizi şöyle derdik. İşte şuraya gittiyseniz şurası çok meşhur, onu yiyebilirsiniz. Çocuklarımıza beslenme çantası hazırlardık. Ben iyi hatırlarım. Çocuklara tost falan yapardım. Fakat içine asla sucuk koymazdım. Neden? Ee, yanındaki arkadaşlarına kokusu gider ya o çocuk yiyememişse diye. Evimizde güzel bir şey pişirdiğimiz zaman komşu hakkıdır, Ee, ona da kokusu gitmiştir diye e, çoğumuzu biliriz. Hemen komşularımıza tadımlık verirdik. Ne bileyim arkadaşlar, biz öyle bir kültürden geldik. Şu anda bakıyorum ya arkadaşlar, hepimiz kullanıyoruz. Ben de kaç yaşındayım, ben de kullanıyorum. Güzel anılarımızı biriktiriyoruz. Onları sevdiklerimizle paylaşmak istiyoruz. Fakat yiyecekleri, tabakları göze soka soka o yiyecekleri neden fotoğraflarını çekip de neden insanlar yayınlar, gerçekten bunu anlamış değilim. Yani belki de kötü bir niyetleri yoktur, o da ayrı bir konu ama ne bileyim gerçekten ayıpmış gibi geliyor. Sosyal medya herkese açık. Ne bileyim e, e, alan var, alamayan var, yiyen var, yiyemeyen var. Arkadaşlar güzel kıyafetler giymeden durabiliriz, gezmeden durabiliriz ama asla aç duramayız. Şöyle bir söz vardır arkadaşlar. İnsanlar aç kaldığı zaman önce gururunu yermiş. Ee, bana göre ben bir din adamı değilim ama sadece ne büyüklerimizden öğrendiğim kadarıyla kul hakkı denen bir şey vardır. Bence yiyecekleri göze sokmamak lazım.